Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Bu sefer size Japonca'daki zamirlerden ve işaret sıfatlarından bahsedeceğim. Cümle kurmaya başlamadan önce cümle kurarken bize faydalı olacak şeyleri size öğretmeye çalışıyorum şu an. Bu, şu, o ve hangisi ifadelerini söylerken Japonca'da neler kullanıyoruz? Bu derken kore, şu derken sore, o derken are ve hangisi diye sorarken de dochira diye soruyoruz. Kore bu demek. Bir şey bize yakınsa onu kore diye e, çağrı, isimlendiriyoruz, çağırıyoruz. Bir şey bize uzaksa, karşımızdaki kişiye yakınsa sore oluyor. Eğer herkese uzaksa, uzaktaki bir şeyi işaret ediyorsak da are diyoruz o şeye. Ve iki şey arasında hangisinin bizim alakalı olduğumuz şey olduğunu sorarken de dochira diye soruyoruz. İşaret sıfatları da geçersek bunlar işaret zamirleriydi. Kore, sore, are, dochira. İşaret sıfatları da kono, kappu, bu bardak. Sono, pencere, şu pencere. Ano, yama, o dağ. Dochira no michi, hangi yol? İşaret sıfatlarımız da bu şekilde. Kono, bu, sono, şu, ano, o, dochira, hangi. Kono kappu, bu bardak. Sono pencere, pardon, sono mado, şu pencere. Ano yama, o dağ. Dochira no michi, hangi yol? Yer işaretlerine gelirsek de burası derken koko, şurası soko, orası asoko, neresi doko. Gördüğünüz gibi bu ifadelerinde, yani ne olursa olsun bu, yani bize yakın şeyleri ifade ederken hep ke, ko ile başlıyoruz. Kore, kono, koko. Şu bize uzak olan şeyler için sore, sono, soko. Herkese uzak olan şeyler için de are, ano, asoko. O, o da, orası. Ve soru sorarken de dochira hangisi, dono hangisi, doko neresi? Aslında hepsi birbiriyle alakalı. Bir de belgisiz zamirlerimiz var. Bir şey, birisi, bir yer, herhangi bir zaman derken de ne, ne, ne şekilde ifade ediyoruz? Dareka, sonuna k geldiğinde, soru, soru kelimelerinin sonuna k geldiğinde belgisiz zamirleri elde ediyoruz. Dare normalde Bir kim anlamına geliyor soru olarak. Dareka dediğimizde birisi. Birisi var mı? İşte birisi içeride birisi var. Bilmediğimiz birisinden bahsederken dareka. Bir şeyden bahsederken nanika. Herhangi bir şey. Nani zaten ne demekti? Bir şeyde nanika oluyor K ekini alıp. Herhangi bir yerde doko neresi sorusuydu. K yanına gelince de bir yer oluyor. Dokoka. Bir zamanda itsuka. Itsu normalde ne zaman diye sormak. Sonuna K gelince belki siz zamir oluyor. Itsuka. Bir zaman. Herhangi bir zaman. Sonra kendimizi tanıtmadan, kendimizi nasıl tanıttığımızdan bahsetmek istiyorum. Bu bizim ikinci diyalogumuz. Normalde ilk başta ne yapmıştık? Biriyle tanışmıştık. Şimdi bir topluluk önünde kendimizi tanıtmamız gerekiyor. Ee, kendimizi tanıtırken nasıl ifadeler kullanıyoruz? İsmimizi söylüyoruz. Nereden geldiğimizi söylüyoruz. Memleketimizi söylüyoruz. Yaşımızı, öğrenciysek e, işte onu söylüyoruz. Ya da çalışıyorsak onu söylüyoruz. Sonra işte mesleğimiz neyse ya da bölümümüz neyse ondan bahsediyoruz. Sonra bir de e, başka işte okul yılımızdan bahsedebiliriz. Sonra hobilerimizden bahsedebiliriz vesaire. Burada ne yazmışız okuyalım. Minasan hajime mashite ya da minasan konnichiwa. Watashi wa Rabia desu. Watashi wa Rabia to iimasu. Watashi wa Rabia to moushimasu. Toruko kara kimashita. Toruko jin desu. Shushin wa Toruko desu. Nijuissai desu. Daigakusei desu. Senmon wa kenchuku desu. Yonensei desu. Ne söyledik burada? Önce herkesi bir selamladık. Ya minasan hajime mashite, tanıştığımıza memnun oldum diyoruz. Ya da minasan konnichiwa diyoruz. Herkese merhaba diyoruz. Sonra ismimizi söylüyoruz. İsmimizi de üç farklı şekilde söyleyebiliriz. Direkt watashi wa des, yani isminiz des. Watashi wa Rabia des diyebilirsiniz. Ya da beni Rabia diye çağırırlar. İsmim Rabia'dır anlamında watashi wa Rabia to iimasu. Ya da daha kibar haliyle watashi wa Rabia to moushimasu. Buraya kendi isminizi getirerek bu cümleleri kurabilirsiniz. Sonra nereden geldiğimizden bahsetmişiz. Önce demişim ki Toruko kara kimashita. Ben Türkiye'den geldim. Ya da ben Türk'üm diyebilirim. Toruko jin desu. Ya da benim memleketim Türkiye diyebilirim. O da Shushin wa Toruko desu. Memleket Shushin Japonca'da. Toruko kara kimashita, Toruko jin desu, Shushin wa Toruko desu. Sonra yaşımı söylemişim. Sayıları öğrendiğimizde kendi yaşınızı da söyleyebilirsiniz. Burada niju yirmi demek. Niju ichi de yirmi bir demek. Say, sondaki say eki, buradaki say eki yaş anlamına geliyor. Burada da kanjisi var. Bu say.
Niju issai, yirmi bir yaşındayım. Sonuna des getiriyoruz çünkü kibar isim cümlesinde kibar ifade olarak des ekimiz var. Niju issai des. Sonra bunların başını yazmamışım. Daigakusei des. Daigaku üniversite demek. Sei de öğrenci anlamına geliyor. Daigakusei öğrenciyim. Üniversite öğrencisiyim. Senmon meslek anlamına geliyor. Senmon wa mesleğim kenchiku desu. Ben mimarım. Mesleğim mimarlık. Yonensei desu. Sei burada öğrenim yılı anlamına geliyor. Şöyle nen yıl demek. Sei de öğrenim yılı. Yo da dört. Yonensei desu. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kendimizi bu şekilde basitçe tanıtabiliriz. Ee, yorumlarda siz de bu kalıpları kullanarak kendilerinizi tanıttığınız metinleri yazabilirsiniz. Yanlışlarınızı beraber düzeltebiliriz. Mesela kendi mesleğinizi bulup buraya yerleştirebilirsiniz. Ee, bu şekilde alıştırma yapabilirsiniz. Şimdi e, hiraganalarla devam edelim. Hiragana olarak yeni öğreneceğimiz hiragana S sesiyle olan heceler sa, şi, su, se, so. Bu derste bunları alıştırma yapmanızı istiyorum ve öğrenmenizi istiyorum. Şimdi önceki öğrendiğimiz hiraganalarla birlikte bu hiraganaları birleştirip kelime alıştırması yapalım ve bunları yazarak çalışalım. Asa, sabah. A hecesiyle sa hecesi gördüğünüz gibi asa olunca sabah demek. A hecesiyle şi hecesi birleşmiş aşi, ayak demek ya da bacak da oluyor. A hecesi, S hecesi, ase, ter. İ hecesi, şi hecesi, işi, taş. İ hecesi, su hecesi, isu, sandalye. U hecesiyle şi hecesi birleşmiş uşi, inek olmuş. U hecesiyle so hecesi birleşince uso, yalan. O hecesiyle su hecesi birleşince osu, basmak, düğmeye vesaire basmak, osu. K hecesiyle sa hecesi birleşince kasa, şemsiye demek. K hecesiyle su hecesi birleşince kasu, ödünç vermek. Ki hecesiyle şi hecesi birleşince kişi, kıyı demek. Ku hecesiyle sa hecesi birleşince kusa, ot demek. K hecesi ve sa hecesi birleşince kesa, bu sabah. K, şi, ki heceleri birleşince keşki, manzara. K ve su hecesi birleşince kesu, kapatmak. Elektrik gibi, elektrikli aletleri kapatırken vesaire kesu. Sa ve i birleşince de say, yaş demek.
Sonra sa hecesiyle ka hecesi birleşince saka yokuş, sa hecesiyle ki hecesi birleşince saki önce, sa hecesiyle k hecesi birleşince sake Japon içkisi, şi hecesiyle o hecesi birleşince shio tuz, şi hecesiyle ki hecesi birleşince shiki mevsim, su hecesiyle ki hecesi birleşince suki sevmek, S hecesiyle ki hecesi birleşince seki yer oturak, so hecesi ve ko hecesi birleşince soko. Bu derste öğrendiğimiz soko kelimesi şurası. Şimdi en baştan öğrendiğimiz şeyleri tekrar edelim. Japonca işaret zamirlerimiz neymiş? Bu kore, şu sore, o are, hangisi dochira. İşaret sıfatlarımız kono bu, sono şu, ano o, dochirano hangisi? Yer işaretleri koko burası, soko şurası, asoko orası, doko neresi? Belgisiz zamirler dareka, nanika, dokoka, itsuka. Kendimizi tanıtma kısmı. Minasan hajime mashite, watashi wa Rabia to iimasu. Toruko jin desu. Nijuu issai desu. Daigakusei desu. Senmon wa kenchuku desu. Yonen sei desu. Yoroshiku onegai shimasu. Yeni hiraganalarımız sa, şi, su, se, so heceleri. Asa, sabah, aşi, bacak, ase, ter, işi, taş, isu, sandalye, uşi, inek, uso, yalan, osu, basmak, kasa, şemsiye, kasu, ödünç vermek, kişi, kıyı, kusa, ot, kesa, bu sabah, keşki, manzara, kesu, kapatmak, say, yaş, saka, yokuş, saki, önce, sake, Japon içkisi, shio, tuz, shiki, mevsim, suki, sevmek, seki, yer, oturak, soko da şurası. Bu derste toplam çalıştığınız zaman kırk üç kelime öğrenmiş olacaksınız ve önceki dersle birleştirdiğimizde toplam seksen dört kelimeyi ezberlemiş oluyorsunuz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Japonca öğrenme yolculuğunuz çok verimli bir şekilde devam eder. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.